Herkese merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve bugün 8 Mayıs Çarşamba, çok güzel ürünler geldi arkadaşlar. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Herkesten Allah razı olsun. Hadi bakalım ne gibi ürünler geldi, hep beraber bakalım.
Bakın şöyle Bernardo'nun bu şekilde Olivia 6-9 parça kahvaltı takımı var. Şöyle göstereyim sizlere, 9 parça kahvaltı takımı. Bakın gayet de güzelmiş. Şu şekilde böyle kare, dikdörtgen, iki tane de böyle kare olanı var. Çünkü açamıyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel böyle zeytin yapraklı böyle bir deseni var. Çok çok güzelmiş. İki tane böyle büyük servis tabağı var. Şu şekilde böyle pasta tabakları. Yine böyle dikdörtgen 9 parça. Fiyatı ise 499 lira arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Dediğim gibi 499 lira bir fiyatı var. Hemen burada ise yine Bernardo'nun şu şekilde bakın göstereyim sizlere. Bu da böyle 4 parçadan oluşan kahve sunum seti olarak geçiyor. Hemen şöyle bunu da bir açabilirsem sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şöyle hemen şunu bir yerine koyalım böyle ve sizlere yakından göstereyim hemen. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde Bernardo'nun gayet güzel böyle sunum seti arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen. Yakından göstermek istiyorum sizlere. Çok çok güzel de bir ürün. Bakın böyle. Şöyle bir tabağı var. Bu şekilde bakın böyle fincanı. Hemen şöyle bir altta sunumluğu var. Şöyle bir sosluğu var. Bu şekilde böyle çok güzelmiş bunlar. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere, bakın kahve yanı su bardağı da var. Birer tane şöyle fincanı, dediğim gibi çok çok güzelmiş bunlar. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir tabağını da çıkartıp sizlere böyle yakından ve detaylı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın böyle bir ürün bu da. Bakın arkadaşlar şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Gerçekten çok çok da güzel duruyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde göstereyim. Çok çok güzelmiş bakın. Şöyle bir üçlü set tabağıyla beraber bakın uç kısımları altın yaldızlı. Dediğim gibi lokumluğu var. Kahve yanı su bardağı, bir de fincanı var. Şu şekilde çok güzelmiş. Fiyatı ise 219 lira arkadaşlar. Bunun fiyatı böyle 219 lira. Bilginiz olsun bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim. Jumbo markasının şu şekilde tenceresi var. Hemen şu tencereyi de göstereyim. Bakın bu da burası kat tencere. Şu şekilde böyle bir ürün. 1700 cc büyüklükte gayet de güzel bir tencereye de benziyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şu tencereyi. Şöyle bir ürün. Şöyle bakın.
Şu şekilde böyle bir kapağı var. Gerçekten çok güzelmiş bu tencere. Hemen şöyle bir tencereyi de çıkartıp böyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gayet de güzel bir tencereye de benziyor. Dediğim gibi borosilikat 1700 cc büyüklükte ve hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir tencere. Şöyle de sizler için çıkarttım. Gayet güzel, şık bir tencere. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da böyle borosilikat tencere. Fiyatı da 299 lira arkadaşlar. 300 liralık bir fiyatı var. 299 lira bir fiyatı var. Gerçekten çok çok güzel bir tencere bu da. Dediğim gibi küçük, 1700 cc büyüklükte, bilginiz olsun. Ve hemen burada ise bakın şöyle bunu da göstereyim sizlere. Yine bu da Jumbo markasının şöyle borosilikat bu şekilde böyle bir göstereyim hemen sizlere. Renkli borosilikat cam sürahi olarak geçiyor. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim arkadaşlar sizlere bunu da. Bu da gayet güzel bir ürüne benziyor. Şöyle bir çıkartayım hemen. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet de güzelmiş. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle silikon bir kapağı var. Dediğim gibi borosilikat çok çok güzel bir ürün. Bu hafta gerçekten çok güzel ürünler geldi. Şok Market'te, bilginiz olsun. Çok güzelmiş bakın. Ben çok çok beğendim bu haftaki ürünleri. Şöyle bir ürün. Bu da böyle 1,5 litrelik arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle 1,5 litrelik borosilikat böyle cam sürahi. Dediğim gibi fiyatı ise bunun da 200 lira arkadaşlar. 199 lira. Zaten tencerede 300 liraydı bu şekilde. Hemen burada ise şöyle bunu da göstereyim sizlere. Bakın burada yine Jumbo markasının şu şekilde göstereyim sizlere de. İkili set kaşıklık cam baharatlık diyor. Kaşıklı cam baharatlık bunlar da arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın bu da gayet güzel bir ürüne benziyor. Hemen şöyle böyle bir ürün. Bu da böyle standlı zaten. Şöyle de göstereyim bakın. Şöyle bir kaşıkları var. Böyle bir de cam ürünü. Bakın böyle ikili bir şekilde şu şekilde. Bunlar da böyle hemen çıkartıp göstereyim sizlere böyle. Böyle ambalajlı olduğu için şöyle çıkartamıyorum şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunlar böyle ahşap bambu kapakları var. Gayet de güzelmiş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da böyle borosilikat. Şu şekilde de göstereyim bakın. Çok çok güzel bir ürün. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. 99 liralık bir fiyatı var. Bu şekilde.
Ve yine bakın böyle bu gösterdiğim bütün ürünler yarın gelecek. Bu ürünler 18 Ekim Çarşamba'nın ürünleri arkadaşlar. Sizler için erkenden çekiyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde hemen şunu da göstereyim. Bakın böyle bu da rondo üstten basmalı olarak geçiyor. Viamart olarak geçiyor markası. Hemen şöyle bir bakalım. Bu da böyle kurulu olmadığı için şöyle bir gösterebilirim sizlere. Bakın böyle üst basma yeri. Hemen şöyle bunu da bir çıkartabilirsem tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere hemen. Gayet güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde. Bu da gerçekten çok çok güzel bir ürün. Şöyle üstten basmalı. Böyle zaten kilit yeri de var. Şu düğmeden kilitleyebiliyorsunuz. Bu da böyle 3 bıçaklı bir ürün. Gayet güzel bir ürün arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı ise 100 lira arkadaşlar. Şöyle üstten basmalı. Böyle rondo. Fiyatı ise 100 lira. Dediğim gibi 3 bıçaklı bir ürün. Bu şekilde gayet güzel. Bakın hemen burada ise Bambu markasını şu şekilde bakın böyle göstereyim. Kes hazırla seti olarak geçiyor. Şu şekilde hemen kesme tahtası ve bir de şöyle 3 tane de şu şekilde silikon ürünleri var. Bunun da fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Şöyle yani 150 liralık bir fiyatı var. Gerçekten çok çok güzelmiş. Bakın böyle spatulası, bundan böyle bir kaşığı, ondan sonra şöyle bir fırçası var arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Fiyatı da dediğim gibi 149 lira bu da böyle. Bir de tabii ki bambu kesme tahtası da var. Gayet güzel bir ürün. Bu da yine böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Çok çok güzelmiş bu da. Arkadaşlar bakın bir de şöyle makarna tabakları da var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten çok çok güzel böyle makarna tabakları. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle çok güzel makarna tabakları. Dediğim gibi fiyatları böyle 50 lira. Şöyle. Çok güzelmiş. Fiyatı böyle 50 lira arkadaşlar. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. Şöyle tabaklar var. Tane fiyatı bunların da 30 lira arkadaşlar. Şöyle çok güzel tabak çeşitleri. Tanesi ise 30 lira. Böyle bir lacivertimsi var. Bir de böyle siyah desenlisi var. Bunlar da gerçekten çok çok güzel ürünlerden. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir bunu da tekrardan göstereyim. Çok güzelmiş bu da. Tane fiyatı 30 lira, bilginiz olsun. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler geldi. Arkadaşlar bakın bir de şöyle ekmeklik var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın bu da gayet güzel bir ekmeklik. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da böyle gold ve içindeki böyle siyah renginde çok çok güzelmiş. Şöyle de göstereyim. Böyle yuvarlak baya büyük böyle bir ekmeklik diyebilirim. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Şöyle.
Hemen bakalım buna da şöyle yapışkanı yapıştığı için şu şekilde de göstereyim. Böyle yuvarlak gold ekmeklik. Bu da gayet güzel bir ürün. Bunun da fiyatı ise 80 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Çok güzel ürünler geldi bu hafta Şok Market'e. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın şöyle peçetelikler de geldi. Bunlar da gerçekten çok harika güzel ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yine 80 lira. Bilginiz olsun. Bu gerçekten çok güzel. Bunlar böyle peçetelik arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Böyle peçetelikler. Fiyatları ise dediğim gibi 80 lira. Bir de şöyle olanı var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın. Böyle bir desenlisi var. Modeli var. Hemen şöyle ikisini böyle bir arada gösterebilirsem sizlere şu şekilde bakın. Şöyle. Şöyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun şu şekilde. Bakın. Fiyatı ise 80 lira. Fiyatı 80 lira şu şekilde bakın. Çok çok güzel bir ürün. Dediğim gibi 80 liralık bir fiyatı var. Bu peçeteliklerin de bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler. Tabii ki şöyle ekmeklikte 80 lira. Arkadaşlar bakın silikon kapaklı şişeler de var. Bunlar 1180 cc büyüklükte. Şu şekilde de göstereyim bakın. Bunlar da yine yarın gelecek olan ürünler. Bu gösterdiğim bütün ürünler yarın geliyor. 18 Ekim Çarşamba günü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim. Bunun fiyatı 60 lira. Hemen burada ise yine Paşabahçe'nin bakın şöyle su şişesi var. Bunun da fiyatı ise 50 lira arkadaşlar. Bu da 1400 cc büyüklükte, bilginiz olsun. Bunun da fiyatı ise dediğim gibi 50 lira. Gayet güzel. 1400 cc büyüklükte. Şu şekilde bu da. Çok güzel ürünler geldi. Bu da 1180 cc büyüklükte. Fiyatı 60. Arkadaşlar bakın yine Paşabahçe'nin şu şekilde kilitli saklama kapları da var. Bu da 640 cc büyüklükte. Fiyatı ise 90 lira. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Fiyatı ise 90 lira. 640 cc büyüklükte bu da. Bilginiz olsun. Bu da yine yarın geliyor. Arkadaşlar bakın yine Paşabahçe'nin bakın şu şekilde yine kilitli saklama kapları var. Bunlar da 1000 cc büyüklükte. Dolu dolu Paşabahçe'nin ürünleri de geldi. 1000 cc büyüklükte şu şekilde. Fiyatı ise şöyle 119 lira arkadaşlar. 119 liralık bir fiyatı var bunun da. Böyle 1000 cc'lik böyle kilitli saklama kabı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın iki bölmeli kilitli saklama kaplarından var. Bu da böyle yine Paşabahçe'nin. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle.
Böyle iki bölmeli, şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 139 lira arkadaşlar. Bu da yine 1000 cc'lik gayet de güzel bir ürün. Dediğim gibi iki bölmeli bir ürün. Şöyle bir hemen gösterebilirsem sizlere de bakın şu şekilde böyle iki bölmeli. Fiyatı 139 lira arkadaşlar. Bu da böyle yine 1000 cc'lik, bilginiz olsun. Bakın şöyle Snowbox, Paşabahçe'nin Snowbox serisinden şöyle bir kapaklı saklama kabı, şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise 60 lira. Böyle göstereyim. Paşabahçe'nin bu tabii ki gayet de güzel bir ürün. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın fiyatı 60 lira. Çok güzel ürünler var Şok Market'te. Yarın arkadaşlar bunlar gelecek, bilginiz olsun. Sizler için erkenden çekiyorum. Ve bir de şöyle bir Snowbox. Yine bu da yeşil kapaklı. Diğeri böyle mavi kapaklı, böyle kutusuz 60 lira. Bu ise fiyatı 70 lira arkadaşlar. Bu da böyle kutulu yeşil kapaklı bir ürün. Yine ölçüleri de zaten aynı. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın gayet güzel ürünler. Fiyatları ise 70 lira bunların da. Bilginiz olsun. Ve hemen yine burada Paşabahçe'nin şu şekilde bakın böyle ikili böyle kavanozları var. Şu şekilde. Bakın bunlar da böyle ikili kavanozlar. Şöyle de göstereyim. Böyle vakumlu kapakları var. Bunlar da 1230 cc büyüklükte. Baya büyük kavanozlar. Bilginiz olsun. İkili bir şekilde. Bunların ikili fiyatı ise 100 lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel dolu dolu ürünler geliyor Şok Market'e yarın. Bilginiz olsun. Böyle ikili kavanozlar. Yeşil kapaklı turkuaz. Fiyatları ise dediğim gibi 100 lira arkadaşlar. Her biri 1230 cc büyüklükte. Arkadaşlar bakın bir de şöyle yine Paşabahçe'nin dediğim gibi dolu dolu Paşabahçe'nin ürünleri gelecek. Bakın şöyle bir ikili saklama kabı. Bakın böyle tencere tipinde gerçekten çok çok güzel bir saklama kabı. Bunun da fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere de. Bunun da fiyatı 60 liraya geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu böyle bir saklama kabı. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Çok çok güzel ürünler gelecek. Fiyatları ise 60 lira bunun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle borcamlar, böyle kulplu, tırtıklı borcamlar geliyor. Bunların da fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Bunlar çok büyük de değil, küçük de değil. Bu şekilde ürünler, fiyatları 80 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da yine böyle yarın gelecek olan ürünlerden kulplu, tırtıklı böyle kare borcam. Çok güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 80 lira. Hemen bir diğer ürüne de bakalım.
Bir diğer gelecek olan ürün ise bakın Paşabahçe'nin bu şekilde hem saklama hem karıştırma kabı olarak geçiyor. Fiyatı ise 75 lira. Baya büyük bir saklama kabı diyebilirim. 2000 cc büyüklüğünde var sanırım. Şu şekilde bakın böyle mavi kapaklı hem saklama hem de karıştırma saklama kabı olarak geçiyor. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Yarın bunlar da gelecek arkadaşlar. Hemen burada ise bakın yine Paşabahçe'nin şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle bir kırmızı kapaklı böyle bir borcamı geliyor. Hemen bunu da çıkartayım. Bunun da fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde bayağı büyük diyebilirim. Bu da şöyle bir bakalım. Gayet güzel ve büyük böyle bir kırmızı kapaklı bir borcam. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şu şekilde. Fiyatı ise dediğim gibi 149 lira arkadaşlar bunun fiyatı. Gayet güzel de bir ürün. Hemen şuradan da bakalım. Şöyle bir şu şekilde burada böyle ölçüsü yazıyordu arkadaşlar. Hemen şöyle ölçüsünü de söyleyeyim sizlere. Bu da 3200 cc büyüklükte arkadaşlar. Baya büyük diyebilirim. Dediğim gibi 149 lira. Arkadaşlar bakın şöyle bir de Paşabahçe'nin şu şekilde ikili böyle kasesi var. Her biri 1000 cc'lik gayet güzel. Fiyatı ise 90 lira. Şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın şöyle ikili çok büyük ve güzel böyle kaseler. Bakın şöyle fiyatları ise 90 lira böyle tabii ki ikili bir şekilde. 90 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok çok güzelmiş bu da. Böyle. Dolu dolu çok güzel ürünler var Şok Market'te. Yarın böyle bu bütün ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gerçekten çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Böyle. Dediğim gibi bunun da fiyatı 90 lira. Her bir kase 1000 cc'lik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle dolu dolu kase çeşitleri de var. Bu şekilde ve hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim. Bakın böyle bir de tepsi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle bir tepsi. Gerçekten bu da çok güzel bir tepsi. Böyle aynalı tepsi. Fiyatı ise 199 lira. Yani 200 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle bir göstereyim bakın. Çok güzel bir tepsi. Bilginiz olsun. Şöyle. Fiyatı dediğim gibi 200 liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Arkadaşlar bakın yarın bir de şu şekilde bakın. Şöyle bunları da göstereyim sizlere. 6 adet bu şekilde böyle kaseler de geliyor. Bunlar da gayet güzel böyle Paşabahçe'nin. Bunların fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde böyle ambalajlı. Şöyle altılı kaselerden bunlar böyle sosluk gayet güzel olur. Böyle kahve yanı sunumluk ya da sosluk için çok çok güzel olur. Altılı bir şekilde. Dediğim gibi bunun fiyatını göremedim. Kasadan da sordurdum, çıkmıyor. Çünkü yarın ürünü olduğu için bilginiz olsun. Şu şekilde.
Bunlar da böyle altılı Paşabahçe'nin böyle kaseleri. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Jumbo markasının şu şekilde bardakları da var. Şöyle bakın alttan bu şekilde. Gerçekten çok güzel böyle borosilikat bardaklar Jumbo markasının. Bunların da fiyatlarını maalesef göremedim. Sordurdum. Bunda fiyat etiketi çıkmıyor. Yarınki ürün olduğu için şöyle göstermek istedim. Gerçekten çok çok güzelmiş. Bakın şöyle bu şekilde böyle bir bardak. Bilginiz olsun. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden.
Banyo.
Bu şekilde.
Pastel 215 lira.
Arkadaşlar bakın şöyle bir de Bambum markasının şu şekilde banyo seti var. Bu da gayet de güzel görünüyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle Bambum markasının banyo seti 5 parçadan oluşuyormuş arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle gayet güzel bir ürüne benziyor. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem göstereyim sizlere de bakın şöyle. Şu şekilde. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar.
Bakın bu
Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel de bir ürün. Bakın sıvı sabunluğu var. Şöyle tuvalet fırçalığı var. Gayet güzel bir ürün. Şu şekilde çok güzelmiş bu da. Dediğim gibi bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bunun da fiyatı ise 199 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın yine Bambu markasının, bilginiz olsun. Bu da bu şekilde. 199 liralık bir fiyatı var bunun da. Bakın bir de kadın fitilli böyle sabahlıklardan var. Şu şekilde de gösterebilirsem sizlere bakın. Burada da var sanırım. Fitilli sabahlık olarak geçiyor. Fiyatı ise 300 lira arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın zaten açılmış olanı da var. Tabii ki hiç açmayalım bunu. Şöyle fitilli sabahlıklar. Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada ise şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle masa örtülerinden var. Bunların fiyatları ise 50 lira. Şu şekilde gayet güzel ürünler. Şöyle masa örtüsü 50 lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle yüz havlusu, el havlusu var. Bunlar da 30 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde bakın el havluları ve bir de şöyle yüz havlularından var. Bunlar da böyle 50 lira, 100 lira değişiyor. Bakın böyle yüz havlusu 50 lira. El havlusu ise şöyle o da 30 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bakın el havlularını. Gayet güzel ürünler. Bakın şu renkten de var. Şöyle. Dediğim gibi dolu dolu çok güzel ürünler var Şok Market'te. Bilginiz olsun. Şunlar da dediğim gibi yüz havlusu 50 lira. El havluları da onlar da 30 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın böyle koltuk örtüleri de var. Hemen bunları da söyleyeyim sizlere. Bu şekilde.
Arkadaşlar.
Şu koltuk örtüsünün fiyatını maalesef göremedim. Şu şekilde bakın böyle. Maalesef şu an yok. Bakın bir böyle Renkten bir de şöyle rengi var. Bunlar da gayet güzel böyle koltuk örtüsü. Ölçüsü ise şöyle göstereyim hemen, ölçüsünde 170'e 210 olarak geçiyor ve kaliteli bir ürün arkadaşlar. Böyle kalın, kaliteli, gayet güzel de bir ürün. Bilginiz olsun. Bunların fiyatları dediğim gibi göremedim arkadaşlar. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Dolu dolu çok güzel ürünler geldi Şok Market'e. Hemen şurada ise bakın şöyle patikler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünler. Fiyatları böyle 50 lira. Şu şekilde. Bakın şöyle 50 liralık bir fiyatı var. Bunların da çok güzel. Bakın böyle patikler, ev patikleri 50 lira arkadaşlar. Böyle 38'den 40'a kadar oluyormuş. Şöyle bakın bu şekilde. Farklı farklı renkleri. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden ve bir de bakın böyle şu şekilde yorganlar da gelecek. Mikrofiber yorganlar ve yastıklar da geliyor arkadaşlar. Şu an fiyatlarını göremedim. Yorganlar, yastık, dolgulu yastık 150 lira. Yorganların fiyatını maalesef göremedim. Bakın çok güzel yastık çeşitleri var. Şurada da bakın böyle yastıklar var. Mikrofiber yastık olarak geçiyor. 150 liralık bir fiyatı var. Bunların da bilginiz olsun. Dolu dolu ürünler var. Bakın burada da terlikler var. Şu terliklerin fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Böyle leoparlı var. Bir de şöyle bir desenlisi var. 80 lira. Bunlar da böyle kışlık ev terlikleri arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dolu dolu çok güzel ürünler geliyor. Bakın burada ise kek kalıbı var. Şunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 149 lira. Şu şekilde Stella markasının kek kalıbı. Hemen burada bakın çelik süzgeç. Bunun da fiyatı 80 lira arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel ürünler. Hemen burada ise bakın kek ve pasta fanusu var. Burada bakın şöyle. Şöyle. Altlığı da var tabii ki. Fiyatı ise 50 lira. Böyle bir de borosilikat cam sütlüklerden var. Bunlar da böyle sütlük olarak geçiyor. Fiyatları ise 450 milimlik, fiyatı ise 60 lira arkadaşlar bunlarda. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu ürünler var Şok Market'te, bilginiz olsun. Çok güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle borcamlar var 100 lira. Şöyle dikdörtgen. Hemen şurada ise bakın şöyle bunlar da böyle kapaklı şişeler 60 lira. Lav markasının dolu dolu çok güzel ürünler. Hemen burada ise yine farklı farklı ürünler var. Harfli borosilikat kupalardan var. Bunlar da bakın şöyle. Fiyatları ise 40 lira. Şöyle kupalar var. Bunlar da fiyatları ise 30 lira. Hemen şöyle kaseleri var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Onlar da yine 30 lira değişiyor. Havlu tutucu var. 20 lira. Şöyle sprey var. Airfresh spreyi 60 lira. Şöyle bir de başucu sürahisi var. Böyle fiyatı ise 139 lira arkadaşlar. Burada da yine bardaklar var. Böyle baharatlar var. 23 lira arkadaşlar bunlar da yine Lav markasının böyle baharatları. Fiyatları 23 lira arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar sizler için bugün şoka gelen bütün ürünleri çektim. Aktüel ürünlerini. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Çok güzel ürünler gelmişti. Mutlaka kaçırmayın derim. Tekrardan başka aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.